Sevgili izleyiciler, Van'ın İpekyolu Belediyesi kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında yürüttüğü projelerden olan Öğretmenim Ses Yarışması'nın finali yapıldı. Yarışmada birinciye tam altın, ikinciye yarım, üçüncüye ise çeyrek altın verildi.
Van'ın İpekyolu Belediyesi tarafından kültür ve sanat etkinlikleri çerçevesinde yürütülen projelerinden biri olan Öğretmenler Arası Ses Yarışması'nın finali coşkulu bir törenle yapıldı. Belediyeye bağlı Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ile İpekyolu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde yürütülen ve daha önce ön elemesi yapılan yarışmanın finalinde 9 finalist yarıştı. Birbirinden güzel şarkıların seslendirildiği gecede jüri üyeliğine İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevli müzik öğretmenleri oturdu. Kendilerine özgü seslendirmelerle jüri üyelerini zorlayan yarışmacılardan birinciliği Meriç Tümen seslendirdi. Baba Bugün Dağlar Yeşile Boyandı, Eşref adlı eserle kazandı.
Alkışlarınızla karşınızda Meriç Tümen.
Gel otur o güzel boyuna, ben de ölem.
İkinciliği Elif Abalı ve üçüncülüğü ise İdil Erez aldı.
Alkışlarınızla karşınızda Elif Abalı.
Vay bu ne sitemdir, kimedir nazı? Bir haykırsam duyulurdu
Alkışlarınızla karşınızda İdil Erez.
Susma veda ederken biraz gül, bir şey söyle giderken gitme, hemen gitme, kal biraz daha.
Yarışmada birinciye tam altın, ikinciye yarım, üçüncüye ise çeyrek altın verildi. Ödüllerini ilçe kurum amirlerinden alan yarışmacılar böylesine bir etkinlikte yer aldıkları için çok mutlu olduklarını belirtti.